Hepinize merhaba arkadaşlar. Seval Games kanalına hoş geldiniz. Seval ablanız bugün sizin için öyle bir gizem, öyle bir sır çözüyor ki videoyu sonuna kadar izleyin. Gördükleriniz, duyduklarınız sizi şaşırtacak. Tamam mı çocuklar? Şimdi hemen oyunumuza giriyoruz. Arkadaşlar ben bir yerde izledim. Tamam, ben de hemen yapmak istedim. Denedim. Ben de tabii ki de sizin gibi Avatar World videoları izliyorum. Niye izlemeyeyim? Tabii ki de izliyorum. Ve diyorum ki gerçekten bu olabilir mi? Ve hemen sizin için deniyorum. Ve genelde e, oyunu denerken şöyle deniyorum. E, şeyden dolayı arkadaşlar. Şimdi mesela diyelim ki ben yapıyorum. Oluyor. Bu sefer sizin için tekrar denemek istiyorum. Arkadaşlar şimdi bu videonun e, ortasına ben Labubu yazacağım. La bu bu. Tamamdır. Şimdi bize burada belli başlı yerlerde Labubu varmış arkadaşlar ve onlara bakacakmışız. Bakacağımız yerler çok enteresan. Şimdi birincisi ormandaki, şu ormandaki ağaç evin orada. Arkadaşlar ağaç evin orada bir tane Labubu görseli ya da Labubu olacakmış. Hemen bakıyoruz. Bakayım Labubu nerede? Labubu değil arkadaşlar. Burada başka bebek var. Bakıyorum hemen. Şurada. Şurada olabilir mi? Hemen şöyle bakıyorum. Heyecanlanıyorum. Yavaş yavaş açıyorum. Şuraya bakıyorum. Şuraya. Şöyle geliyorum. Bakayım. Şunu bakıyorum. Başka. Arkadaşlar bize Labubu e, görsel olacakmış ya da bize aniden bir Labubu çıkacakmış dediği yerlere bakarsak. Yani buralar gizli yerlermiş. Arkadaşlar bakıyorum şöyle. Hemen şuraya bakalım. Şurada. Arkadaşlar armutları ve elmaları bulup getireceksin diyor. Bulup getirdiğinde diyor sana hediye vereceğim diyor. Bu da yeni mi gelmiş, ne olmuş anlamadım. Buralarda bir yerlere saklandı herhalde. Şeyler, elmalar, armutlar. Burada yok arkadaşlar. Hayır, kesinlikle burada yok. Hemen gidiyoruz bize talimat verdiği ikinci yere. Tuhaf tuhaf enteresan yerlere saklamış arkadaşlar. Çok değişik. Şimdi şurada bir yere bakacağız. Geliyoruz. Yok, hayır. Bakacağımız yerler de çok enteresan. Burada da yok.
Şunu kaldırayım. Burada da yok. Hayır arkadaşlar, burada da değil. Yani benim gördüğümde e, ağaç evin orada Labubu vardı. Böyle bir Labubu görseli vardı. Ben orada göremedim. Ama herkesin karşısına aynı yerde çıkacak diye bir şey yok. Mobilya mağazasına gidiyoruz arkadaşlar. Mobilya mağazasında. Yani olursa çok korkunç. Birden böyle Labubu çıkarsa çok korkarım. Bakacağımız yerler çok sıkıntılı. Şuradan hemen aşağı iniyoruz arkadaşlar. Evet, burası. Geliyorum. Geliyorum. Şöyle. Burada yok arkadaşlar. Buradaki dolapların, şeylerin arkasını gösterdi. Şuraya bakayım. Hayır. Burada da değil. Arkadaşlar enteresan bir şekilde farklı farklı yerlere saklamışlar. Bir tanesi de karakolda. Ya olursa e, birden aniden karşıma çıkar diye de korkarak bakıyorum, fark etmişsinizdir. Şimdi şuraya bakacağız arkadaşlar. Bakın şuraya. Buraya bakacağız. Labubuları buraya saklamışlar arkadaşlar. Öyle diyorlar. Avatar World oyunun içerisine Labubu saklamış. Ama belli başlı yerlere. Hastaneye gidiyoruz. Bebek mağazasına bakacağız bir de. Hastaneye ve bebek mağazasına. Üçüncü kata çıkıyoruz. Üçüncü katta şuraya bakacağız arkadaşlar. Şuraya bakacağız. Şu mavi olanların yanına. Bakıyorum. Burada da yok. Acaba nerede bu labubular? Yine beni kandırdınız mı yoksa? Bebek mağazası neredeydi? İşte bebek mağazası. Beni yine kandırdınız mı yoksa? Geliyorum. Burada da bakacağımız yer arkadaşlar. Şu ayna oynuyormuş güya. Aynanın oradaydı. Ayna oynuyormuş güya. Hayır, öyle bir şey de yok. Bakayım. Yok, hayır. Bakayım, yok. Burada da yok. Arkadaşlar her an her yerde karşımıza Labubu çıkabilir. Şimdi nereye geliyorduk? Dur bir saniye. Ha tamam, şimdi şuraya geliyoruz. Hip hop okuluna. Çok enteresan yerleri işaretlemişler arkadaşlar. Buralarda Labubu var demişler. Ve ben de bakıyorum şu an. Geliyorum. Şu. Bakayım. Buradaki rafta gösteriyordu bir labubuyu da. Burada da yok. Arkadaşlar burada da yok ya. Son bir yerimiz kaldı, o da kreş.
Yok, özür dilerim. Kreşten sonra bir yer daha vardı. Burası değil. Karşıya geçiyoruz. Buraya geliyoruz. Labubulardan birisi de burada ve şurada arkadaşlar. Şurayı gösteriyor. Bu camı açıyoruz. Hani camın arkasında da yok. Camın yakınında olabilir mi bakayım? Hayır, burada da yok. Yastıkların oraya bakayım. Hayır. Şunlar. Burada da yok arkadaşlar. Arkadaşlar labubuları güya saklamışlar ve ben de bunu arıyorum. Yani e, onlar yapmışlar. Fake yapmışlar herhalde. Yoga merkezine gidelim arkadaşlar bir de. Ben böyle tek tek buraya bakamam ki. Bir tane de Yıldız Tozu'nda şey, Yıldız Tozu şehrinde bakacağımız yer var. Hani zaten burada yoga merkezinde bir şey gözükmüyor ki. Nerede olacak? Burada zaten gözükmüyor. Şimdi Yıldız Tozu şehrine geçelim arkadaşlar. Yıldız Tozu şehrinde. Şöyle bakayım. Buraya geldim. Sahnenin burası. İçeriye geçiyorum. Arkadaşlar eğer siz böyle gezdiğiniz yerlerde Labubu bulursanız <coughs> lütfen bana söyleyin, tamam mı, Labubu burada diye. Hani korkuyorum da bakmaya. Şunların arkasına bakacağım. Şöyle şuraya. Burada da yok. Bütün Avatar World'ü aradım. Labubu arıyorum ya. İnanabiliyor musunuz? Labubu arıyorum. Parka gideceğim de. Belki parktadır. Dondurma yiyordur belki orada Labubu. Bakayım. Arkadaşlar işte burada Labubu görseli gördünüz mü? İşte burada. Arkadaşlar ben de Labubular nerede diyorum. Tesadüfen gittiğim yerde gördüm. Yani bütün Avatar World'ü arayın, tamam mı? Her an her yerde Labubu çıkabilir. Aa, Labubu geliyor. Arkadaşlar tabii ki de e, ben baktım ve küçücük bir Labubu görseli gördüm. Umarım siz de bulursunuz. Avatar World'ün her yerini arayın, tamam mı? Siz de bulursanız lütfen yorumlarda yazın. Abla Labubu'yu buldum diye, tamam mı canlarım benim? Sizleri çok öpüyorum ve çok seviyorum. Seval Aşkın kanalını ziyaret edip oradaki videoları da izleyip beğenmeyi ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok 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 öpüyor, çok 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 seviyor ve çok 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 sarılıyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın.